Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine manyak gibi çılgın bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta hardcore serisine başlıyorum tek başıma bir on yedide arkadaşlar. Ve başladım, gerçekten çok güzel bir bölüm oldu. Aşırı derecede eğlendik. Bu videoları yayında çekiyorum. Her gün saat on birde Nonolive'da canlı yayındayım arkadaşlar. Ayın çift günlerinde ekiple Nonolive'da canlı yayındayım. Bugün hardcore serisinde arkadaşlar sıfırdan netherite set olmaya çalışıyoruz. Karşıma direkt bir tane çöl köyü çıktı arkadaşlar. Ondan sonra hemen altında madene girdim. Mineshaft'e denk geldim. Gerçekten efsane şeyler, elmas buldum, cartçurt. Arkadaşlar mükemmel bir hardcore serisi. Bir ilk bölümü mükemmel oldu yani. Bence hardcore serisine göre ilk bölümde mükemmel geliştik arkadaşlar. Bu videonun devamı için arkadaşlar sizlerden güzel bir like sayısı bekliyorum ve hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Neyse, lafı fazla uzatmadan hadi hardcore serimize devam ediyoruz. Geç geç. Oğlum ben nerede başladım? Çok kötü bir yerde başladım. Şu an izliyorsunuz değil mi? Aşırı kötü bir yerde başladım ben.
Evet.
Aşırı aşırı kötü bir yerde başladım. Çöl biyomundayım, tamamdır. Şimdi burada güzel bir köy bulabilirsek, köyün yanında bir tane de bir şey çıkarsa, piramit çıkarsa bize var ya, of tamamdır. Hardcore serisine hardcore giriş yapmış oluruz bu arada. Bu arada net çok şanslıyım diyebilirim. Çünkü su kuyusunu gördüm ve burada net köy ve piramit var. Net söylüyorum, net net. Böyle. Çöldeyim. İnşallah bulurum şu an. Şu su kuyusunun yanında da bir şeyler olsa. Bu arada köy buldum arkadaşlar. Tamamdır, çok güzel. Köy buldum ama köye gitmeden önce ben şuradan şey alacağım. Şuradan iki üç tane ağaç kesip öyle köye gideceğim arkadaşlar. Bu arada burada doğmam gerçekten çok mükemmel oldu. Bak ilk başta şey yaptım ama tamam, şuradan stickleri alayım. İlk başta tepki gösterdim ama iyi ki burada doğmuşum ya. Başta hardcore serisinin başında köy bulmak mükemmel bir şey ya. Evet, şuradan biraz odun alayım. Ondan sonra direkt köye doğru akış yapacağım. Abi Hugo öldü. Hugo öldü. Seriyi bitirdi mi?
Yok, bitirmedi o.
Köyden bir alışverişimi yapayım. Ondan sonra buraya geleceğim. Zaten köyde yatak falan da var. Şunu ben yemek için aldım. Hemen orada maden var. Demirle gelişim yaptıktan sonra direkt elmasa geçeceğim arkadaşlar bu bölümde. Köyü bulmam çok güzel oldu. Ve bunun yanında bir tane piramit bulacağım. Abi mükemmel. Bu köylülerden ne var ya, mükemmel gelişim yapabiliriz. Tamam, bunları benim işime yarayacak. O yüzden şimdiden ekiyorum buraya. Ben kısa bir süreliğine bir sonraki bölümde ev yapana kadar arkadaşlar ben bu köyde takılacağım. Tamamdır, çok güzel. İlk önce şu saman balyalarını almakla başlayacağım. Çünkü benim yemeğe çok ihtiyacım var. Gerçekten acıktım. Hem gerçek hayatta hem oyunda acıktım. Çünkü bana yemek yapmıyor arkadaşlar. Hani diyorduk ya, vay be bir sevgilimiz yok. Sevgilimiz olsa yemek yapardı bize. Ondan sonra sevgilimiz oldu. Ondan sonra şey diyorduk, yanımızda değil sevgilimiz. Yanımızda olsaydı bize yemek yapardı. Şimdi yanımızda ama yemek yapmıyor arkadaşlar. Oğlum açın lan kapıyı. Ben kendime bir craft yapayım. Bir yemek yapmıyor arkadaşlar. Üzülüyorum ya yeminle. Yok yok. Şeylerden bahsediyorum. Başka bir şeylerden bahsediyorum. Sen duymamışsın beni, tamam mı? Oo, oo kitap buldum. Zümrüt buldum. Buğday çok güzel ve yeşil boya. Tamam, zümrüt. Benim ilk öncelikle ilk demirimi almam için arkadaşlar gel bakayım buraya golem abi. Golem abi gel elime. İnşallah benim baltam kırılmadan sen kırılırsın. Bizim de kalbimizi kırdılar. Cam gibi çocuklardık. Silselerdi parlardık ama kırmayı tercih ettiler. Hadi, evet çok güzel öldü. Maalesef köylüler, goleminizi öldürmek zorundaydım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Goleminiz artık G G. Hemen ben craft'ımı koyayım, bir tane de burada şey yapacağım. Tamam, maden falan hepsi burada çok güzel. Evet şöyle ben kazmamı yaptım. Gel abi. Hemen benim demir bulmam lazım. Bir demir setten sonra gideceğim, akacağım alemlere. Yani o burada kule mi var?
Bu kulenin üstünde sandık vardır. Bir dakika, nereden çıkılıyor buraya? Gerçi burası kule değil. Şu saman balyalarının da devamını alayım ben. Çünkü gerçekten işime yarayacak. Abi şu siyah kedi ne kadar güzelmiş. Piş, piş, piş. Gel buraya. Siyah kedi baya güzelmiş. Gözleri falan da çok güzel görünüyor. Sen niye kaçıyorsun kedicik? Kaçma. Kaçma kaçma kaçma. Lütfen ben sana zarar vermem. Çık köylü. Mal köylü. Ölecektin. Geri zekalı. Hardcore'da oynuyorum ben. Aklımı çıkardın. Abi adamın yüzünden ölüyorduk az daha ya. Gördünüz değil mi? Ha, şu saman balyalarını alayım. Bunlar gerçekten mükemmel var ya, bana ilaç gibi geldi. Hiç yemek sorunum olmayacak. Hiç yemek sorunum olmayacak. Aha siktir. Bok yedik. Tamam bir dakika. Ben bir yemek yiyeyim, canım kendine gelsin. Gel gel gel. Evet. Hadi bakalım iniyoruz. Çünkü burada hayır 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 bir dakika. Canım çok gidiyor. Canım çok gidiyor benim. Bir dakika. Benim canım çok gidiyor. Ölünce biter. Ben ölmemem lazım. Hayır şurada dur. Daha demin şey dedim. Ölürsek buradan doğarız diye yatağa tıkladım ama ölünce zaten seri bitiyor. Arkadaşlar hiçbiriniz uyarmıyorsunuz. Oo bu arada orada iki tane okçu var. Ben buraya inmiyorum arkadaşlar. Ben köyden alacaklarımı aldım. Ben şimdi oraya daha deminki bulduğum madene doğru akış yapıyorum. Hadi. Bu köyün koordinatlarını unutmayalım. Köyün koordinatlarını eksi üç yüz doksan altıya bir dakika. Eksi dört yüze üç yüz. Eksi dört yüze üç yüz. Evet şuradan geldik. Ben şimdi şuradaki madene bir gideyim. Aa tavşan eti yeriz. Gel gel. Sonra da burada çölde bir tane piramit arayacağım arkadaşlar. Bir demir set çekeyim. Sonra çölde bir tane piramit arayacağım. Eksi dört yüze üç yüz. Aynen unutmayın sakın, tamam mı chat? Sakın unutmayın. Ya bu arada Laz'ın daha deminki o oğlum o hayvan nasıl bir şey ya? Gino muydu neydi? Evet şimdiden bunlardan kendime bir şeyler yapabilirim. Öldürdüm, içinden yavru çıktı. Kusura bakma yavru. Vallahi kusura bakma. Öldürmek istemedim babanı. Belki de annendi bilmiyorum ama hiç istemedim yani. Ama öldürmem gerekiyordu. Tamam demirlerin olduğu yerde başladık, çok güzel. Zaten demir kazmam var. Golemi öldürmüştüm. Evet üç tane demir. Şuradan birazcık kömür alayım ben. Hayır hayır. Oy! Ölüyordum. Az daha ölüyordum. Ölüyordum. Çok korktum. Aşırı korktum. Aşırı korktum arkadaşlar. İki canım kaldı. Aşırı korktum. Tamam tamam. Şuradaki demirleri alayım. Benim acil şekilde demir set çekmem lazım. Ulan alt tarafı kömür istemiştim ya. Alt tarafı biraz kömür istemiştim. Tamamdır. Kömürü aldım. Şurada stickle birlikte kendime meşale yapmam lazım ki önümü görebileyim. Tamamdır. Oo demirler falan var, çok güzel. Şöyle arkama falan bakayım, creeper ağzımda patlamasın benim. Bu arada tam full set çekmek için otuz iki tane demir gerekiyor ve tabii ki bunun yanında baltası, kazması, cartı, curtu hepsi yanında olacağı için daha fazla gerekiyor. Tamam şuraya yavaştan bir iniş yapıyorum, bir selamun aleyküm diyorum. Sırtımı duvara vermem lazım arkadaşlar, çünkü sırtınızı duvara verin, insanlara güvenirseniz hiç iyi şeyler olmaz. Çünkü insanlar gider, öldürür sizi. Ben şimdi bu madenin kapanması için burayı kapatıyorum komple ama kapanmadı. Tamam sakinim. Buradan aşağı biz indik mi daha demin? Yok buradan gittik zaten. Biraz daha demir bulmam lazım. Benim direkt inmem lazım. Gel tamam, buradan aşağı yol gidiyor. Buradan aşağı yol gidiyor. Sakinim. Buradan aşağı yol gidiyor. Evet şöyle birazcık kömür işime yarayacak. Birazdan fırın yapacağım ve pişirmem lazım. Benim bu arada kaç tane... Oo çok güzel demir de çıktı kömür kazdığım yerden. Mükemmel oldu bu benim için. Kaç tane? Dört tane mi? Çıkmam lazım buradan artık. Şuradan bir tane fırın yapayım hemen. Hızlı bir şekilde. Oğlum onu değil, fırını koyacaksın. Gel buraya. Demirler yirmi altı tane demir. Tamamdır, yirmi altı tane demir. Hemen kendime bir göğüslük yapacağım. Göğüslüğün ardından hemen arkadaşlar bir tane balta yapacağım. Çünkü balta benim için çok önemli. Evet onun yanında da bir tane kalkan yapacağım ki Adamların bana vurduğu atışlardan kaçabilmek için kalkan benim için gerçekten en önemli şeylerden bir tanesi. Evet, ben bir tane hemen göğüslük yapıyorum kendime. Tamam, göğüslüğümü yaptım. Ondan sonra arkadaşlar bir tane balta. Tamam, gel bakayım buraya. Evet, bir tane bir tane ilk öncelikle şu. Kendime şöyle bir dakika, buraya koymuyoruz. Buraya da şunu koyup kalkanımı aldım elime. Tamamdır, kalkanımı aldım. Evet, şuradakilerden de balta alacağım. Ondan sonra demir kazmaya devam ki. Şöyle in buradan. Kazma yapıyorum, kendi balta yapıyorum pardon. Savunabilmek için, kendimi savunabilmek için balta. Demir setimizi çektik arkadaşlar. Demir set, yedek demir lazım bize. Ondan sonra buradan çıkayım ben. Abi madenler tehlikeli yerler. Tamam, demir buldum. Örümcek spawner'ı burada. Tamam, anlaşıldı. Örümcek spawner'ı burada. Şöyle. Şurada ne var? Tamam, demirler var. Demirleri alayım hemen buradan. bir, iki, üç. Ver bakalım. Evet, şuradan bana dört beş tane ver artık ya demir. Aa, orada da varmış demir. Çok güzel. Oraya çıkacağım. Almam lazım. <clears throat> Tamam, şimdi şuradan birazcık aşağı doğru ineyim. İnmeye başlayacağım. Gel. Neredesin? Abi bunlar bir salmıyor beni ya. Bir salmıyorlar ya. Korktum lan öleceğim diye. Normalde bu kadar tırsmıyorum. Çok sakin oynuyorum ama anasını satayım bu seriye başladık diye böyle bir içimde bir garip duygular var. Nasıl vurabildin kodum? Şu an kaçıncı kattayım ben? Kaç? on yedideyim. Biraz altın bulduk. Gel altınları alalım. Altın işimize yarar mı? Evet yarar. Altın madendir arkadaşlar. Evet, şuradan gideyim. Demire ihtiyacım yok. Bir yemek yiyeyim. Evet, şurada lapis laziller var. Lapisleri alacağım. Çünkü lapisler işime yarayacak. Direkt maden de bulabiliriz aslında burada. Şey, elmas da bulabiliriz açıklarda. Evet, şu an kaçıncı kattayım? on üç, on üçüncü kattayım. Tamamdır. Biraz daha alta inmemiz lazım. Bir tık daha alta inmemiz lazım. Hadi. Gün yüzünde bana bir elmas versen var ya, mükemmel olurdu da. Tamam, şimdi on birdeyiz arkadaşlar. Şimdi bizim dilimizden konuşmaya başladık. Üzerimde odunum var mı? Odunum da var. Hiç sıkıntı değil. Hadi şerit madenciliğine başlıyoruz.
Hadi evet, lapisleri bulduk. Şu an kaçıncı katmandayım? on bir. Şuradan lapisleri almaya başlayalım biz yavaş yavaş. Bize gözümüzle görebileceğimiz bir elmas ver. Bak gözümüzün görebileceği bir elmas. Burası bir yarık. Yarıkta bir mineshaft var ve bu mineshaft'te ise böyle değişik değişik bir şeyler. Hadi benim gözümün gördüğü bir tane elmas ver bana. Lapis istemiyorum. Lapis değil. Elmas. Evet elmas. Buldum. Tamam çok güzel. Abi bir tane deme bana lütfen. Denme, bir tane mi? Abi bir tane olamaz. Büyülü kitap buldum. Ganimet iki çok güzel. Bal, direkt kazma yaparsam direkt kazma yapacağım. Sen G G'sin kanka. Görüşürüz. Burada altın var bir tane. Hemen altını çakalım. Altını alayım ben. Bir tane elmas. Şaka gibi ya. Bir tane ne demek? Ve ametist var burada. Ametistler çok güzel. Benim ametist kristali almam lazım. Ametist kristali var mı? Var. Tamam. Üzerimden birkaç bir şey atacağım. Alamadım. Büyümemişler mi bunlar tam? Evet büyümemişler. Alamadım. Şuradan itibaren aramaya başlıyorum. Mineshaft beni alakadar etmiyor arkadaşlar. Ben buradan itibaren yolumu kurmaya başlıyorum hadi. Oğlum topraktan çık artık ya.
Elmas. Kaçlık etmiştin?
Onu şimdi göster.
Kaçlık ettin oğlum? Seni söyle. Ya oha ya.
Ben altılık ettim abi.
Sen altılık mı ettin?
Ben
Evet chat tahmin et kaç tane? <laughs> Zaten belli oluyor bunu. Evet bir, iki, üç, dört, beş. Tamam çok güzel. Şöyle altı, ooo yedi tane oldu. Tamam çok güzel. Şimdi bir, iki, tamamdır. Hadi devam. Aa, hadi bir elmas daha.
Amına sikeyim, ne vuruyor? Hayır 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 hayır. Hayır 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 ölüyorum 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 ölüyorum. Nereden çıktım ben? Adem madene gitmiş, madende badem yemiş. Adem madem mademde mademde badem yemişse orospu çocuğu niye bize getirmemiş? Haçlı ordular gelin buraya lan. Oğlum sen nasıl bir zırh giymişsin pezevenk. Oy tamam tamam dur. Bak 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 kahpelere bak. Kanka sen ne vurdun? Hayır tamam, özür dilerim özür dilerim. Evet arkadaşlar kazmam kırılana kadar arıyorum, ondan sonra aramayacağım. Oğlum bende mi bir şey var? Bugün niye böyle? Vallahi bugün niye böyle? Oğlum çık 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 öleceğim çık. Çık hayatınızı sikeyim çık. Oğlum niye bu kadar zor? Hayır. Bağlantımı kestim. Arkadaşlar bugün bu bölümün sonu. <laughs> Ben bağlantımı kestim. Evet. Hardcore G G. <laughs> Ay. Arkadaşlar güzel bölümdü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır bitmedi. Bitmedi. Tamam.
Bitiyor.
Yok bitmiyor. Tamam, oradan kurtulduğuma göre ben buradan kurtulurum. Arkadaşlar sakin, ben şu an girmeyeceğim. Ben şu an girmeyeceğim, tamamdır. Ben oradan kurtulacağım arkadaşlar. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten güzel bir video oldu arkadaşlar. Gerçekten zor, hardcore bayağı zormuş arkadaşlar. Ben şu an bunu fark ettim. Şurada arkadaşlar mükemmel bir videomuz var, gidip izleyebilirsiniz. Burada da arkadaşlar diğer videomuz var. Bunu da izleyin. Gerçekten tere boğuldum yani. Öpüyorum hepinizi. Şuradaki şeye tıklayarak da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.